Hemen e, bir yaralanma olduğunda bakıyorsunuz ertesi günü gözü morarmış. Halbuki burayı çarpmış, burası kanamış. Ne alaka diyorsunuz göz? Oraya kadar inebiliyor işte o aralıklardan geçip. Evet.
Ee, en son
Yani scalp'ın, pardon, scalp'ın tehlikeli tabakası. Öyle isimlendiriyoruz.
en sonunda perikranium kalıyor. O da suturla, e, suturlardaki fibröz doku ile devamlılık gösteriyor.
Hı hı.
E, kalvaryumdan kolayca sıyrılabiliyor şu tepeden.
Kim sıyırıyor bunu?
Kızılderililer.
Kızılderililer. Kafayı soyuyorlar böyle. Scalp'ın kolay çıkarılabilir olduğunu biliyorlarmış. <laughs> Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Yasin sende miyiz?
Önce siniri anlatacak hocam.
Siniri de anlatayım.
Ha, tamam.
Sinirde de hocam yukarıyı oftalmicus'un iki dalı supraorbitalis ve supratrochlearis yapıyor.
Nereye kadar? Bir sınır koyalım.
Şu tam kafanın ortasına kadar.
Başında ne var? Heh. Böcek değil değil mi?
Şuraya kadar hocam.
Yok hocam değil.
Böcek değil değil mi? Tamam. Kağıda.
Buradan sonra
Oraya ne diyoruz? Başın en çıkıntılı yeri şurası.
Vertex.
Vertex.
Vertex'i
Vertex'e kadar olan kısmı
e, oftalmicus'un dalları yapıyor.
oftalmiğin dalları. Yani
E, supraorbitalis supratrochlearis yapıyor.
supratroklear, supraorbital. Tamam.
Daha sonra arka tarafı da e, sonuna kadar da enseye kadar da occipitalis majör ile minör yapıyor.
Enseye kadar. Hı hı. Occipitalis majör minör kime aitti?
Flexus cervicale aitti.
Servikal.
Biri, biri dorsal
Hangi seviyeden?
C iki.
biri
C iki.
Şey.
Güzel.
Majör de arkadan dorsal.
Buralarda zygomaticus temporalis yapıyor. E, biraz daha arkada da auriculotemporalis yapıyor. Biraz daha böyle kulağın üstüne doğru şurası.
Yani şöyle, e, ha, evet. Yani şakak bölgesini e, üç bölgeye böldüğünüz zaman ona göre de anlatabilirsiniz. En ön üçte birlik alan zygomatica temporal, sonra auricula temporal ve servikal.
Auriculotemporalis. Evet.
Evet, güzel.
Şimdi e, skalpı besleyen damarları anlatacağım. E, iki tane yüzün e, kafanın, bu kafa hocam.
O ne? Kafanın üstten mi bakıyoruz?
Evet, üstten, kafanın üstünden bakıyoruz.
Kulaklar kimin kulağı?
Benim. <laughs> Kulaklar benim kulağım. E, kafanın üstünden bakıyoruz. İki tane e, büyük arter tarafının dalları tarafından besleniyor kafanın, anastomoz yapacak kafanın üstünde. Arteria carotis interna ve arteria carotis externa diye iki tane e, ana arterden dallar yaparak kafanın üst kısmında e, dallar anastomoz yapacak.
Ana arterimiz var.
E, önde iki tane arteria carotis interna'nın verdiği iki tane dalımız var. E, biraz da ortaya gelirsek e, supratrochlear,
Hı hı.
şu kısım supratrochlear, e, supraorbital, bunlar arteria carotis interna'nın verdiği e, kafaya verdiği dallar, skalpı besleyen damarlar.
Hı hı.
E, burada temporal superficial, Temporal, superficial, bu bu arteria carotis externa'nın verdiği, yine auricularis posterior, ar, arteria auricularis posterior, yine arteria carotis externa'nın verdiği dal ve son dalda e, arteria occipitalis.
Evet, o zaman şöyle yapıyoruz. Şu kısım arteria carotis
Ex, şey interna.
Interna.
interna'ya ait.
İnternet.
Kulağın ön kısmından, auriculanın ön kısmından enseye kadar da
İnsan buradan içeriden çıkıyordu ya.
Externa.
arteria carotis
Carotis
Yok, o şuradan çıkıyordu değil mi?
externa.
externa.
Dışarı.
Var mı problem anlamayan?
Bir de doku, şey söylemek istediğim bir şey var.
Tamam.
Ee, belki söylediysek tekrar ekleyeyim. Ee, kafa yaralanmalarındaki kanamalar e, çok ağır olabiliyor. Bunun sebebi de buradaki anastomozu tutan lifler e, çok sık ve lifler bir, e, birbirine tutuyor.
Bağ dokusu lifleri, evet.
Bağ dokusu lifleri tuttuğu için kanamalarda e, vazospazm gerçekleşmiyor ve o yüzden e, kanama e, aşırı olabiliyor.
Aşırı olabiliyor.
Duramıyor.
Bir türlü durmak bilmiyor. Çünkü damar spazm olmuyor.
Bilmiyor.
Yani kapanmıyor.
Evet.
Se- şeyler çekiyor, lifler çekiyor sürekli.
Lifler çekiyor, damarlar kapanamıyor.
Açık kalıyor. Evet.
Ee, anlamadığınız bir yer veya e, sormak istediğiniz bir yer var mı?
Sormak istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım kızlar, soracaktınız, sıkıştıracaktınız.
Saldırabilirsiniz açık.
Saldırabilirsiniz. Evet, hücum.
Tiksinme hareketi. Böyle.
Hücum. <laughs>
Bir şey yok yani. Evet.
Evet.
Hiçbir şey yok. <laughs>
Beğenilmedik.
Küçük, evet, küçümsendik.
Evet, e, genel olarak venleri, evet, venleri.
Ben de
Venler
Onu
Ben de
yüz venleriyle aynı.
anlatsın hocam. Çok az şey anlattı.
Yüz venleriyle aynı, artı ayrıyetten de vena occipitalis katılıyor.
Ven. Hı.
Hı.
O da ven jugularis interna'nın dalı olması gerekiyor.
Şeyi
Venler arterlere yandaşlık yaptığı için e, nereye dökülecek hepsi?
yandaşlık ediyor aynen. Ama şeyi anlatabilirim istiyorsanız.
Interna'ya döküm, jugularis interna'ya döküm.
Jugularis interna dökülecek.
Interna'ya sonuç olarak vena jugularis interna'ya.
Lenfleri de söyleyelim isterseniz hocam.
Olur, güzel.
Önde parotis.
Lenfler önemli.
Önde parotis.
Hem yüz hem scalp. Yani yüzden de katılım yapabilirsiniz.
Aynen.
Önde scalp'ın önünde e, şey parotis. E,
Parotis nerede bir dakika?
Parotis burada.
şu biraz daha ön.
Şurada, şurada. Şurada.
Hayır, scalp için konuşuyorum hocam. Hani şey, yüzü bölgeyi gösteriyor.
Tamam, şimdi bak burası scalp'ın neresini alacak?
Önünü alacak.
Önünü alacak.
Ön kısmını alacak.
Aynen.
Tamam.
Mastoid olacak.
Mastoid.
Mastoid.
Biraz daha ortaya doğru alacak.
Şöyle
Böyle.
Evet.
lateral mi?
Yani aşağı yukarı bulunduğu seviyeye uygun
Arkada oksipital.
Evet. En arkada da oksipitaller var.
olarak alıyor. Oksipital.
Oksipital alacak.
Kızlar yüz. Yüzün e, lenf drenajı. Onu da Sevilay'a anlattıralım.
Hocam hayır, çalışmadım ben ya.
Kim çalıştı? Lenfi? Bak bu arada kimse lenf çalışmadı
Bir sayfayı
Parotis.
galiba.
bulsam ben
Yo.
Parotis.
çalıştım, sayfayı bulamıyorum.
Submen,
Submental var.
Buldum.
Çene ve dil ucu.
Şimdi
Koroid var.
submental,
Çene altı.
sırayla dizelim bakalım.
Parotid.
submental,
Me-, submental,
submandibular,
Submandibular, parotis.
submandibular,
Parotid.
e, par, paratiroid
Parotid.
parotis,
veya pre
Parotid var.
parotis, preauriküler,
Preauriküler.
preauricularis,
Preauriküler aynı şekilde.
mastoid ya da postauriküler,
Mastoid.
postauricularis, occipital.
oksipital.
Occipital.
Şimdi aynı şey scalp'ın da şeyini alıyor. Yani, e, şu, e, şeyler almıyor. E, submandibular ve, e, alından alıyor ama s-, yani scalp'ın alın kısmından alıyor daha doğrusu.
Submental almıyor.
E, bu halka aynı zamanda boyundan da yüzden de lenf şeylerinin, yüzeyel yapıların lenf, e, drenajını alıyor. Şimdi mesela diyelim ki, e, submental lenf nodlarınız şişti.
Dilimizin ucunda böyle dil ucu, çene,
Nerede enfeksiyon var?
Alt dudak ve diş santral
Dil ucu.
alt dudak.
merkezi.
Hadi, e, şimdi konumuzla alakalı olarak hani dış yapılar ya, dile daha girmedik falan, dişe girmedik.
Uçlar genel olarak.
Dış yapılar olarak söyleyin.
Çene ucu.
Çene.
Dudaklarda.
Alt.
Çene santral merkezi değil mi?
Aynen. Tam böyle
Alt dudak, alt
Alt dudak
ortada.
Dudak.
dudak, çene.
Alt dudak çene.
Ortası alt dudağın da ortasıydı sadece.
Hmm.
Alt dudak santral artı
Şimdi diyelim ki alt dudağın orta kısmında bir, e, şey var. E,
Kap şişme mi?
enfeksiyon mu?
ne diyorduk ona?
Uçuk.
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 Ha. Bir de üst dudağınızın şu yan kısmında uçuk var.
Üst dudak mandibulaya gidiyor. Sub şey submandibul
Üstteki farklı. Alttaki sadece.
Şimdi üstteki nereye gidecek? Alttaki, ortadaki nereye gidecek?
Alttaki alttaki
Al, alttaki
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 submentale,
submental, üstteki
submentale gidecek.
üstteki
Üstteki
submandibular.
submandibular lenf nodu.
submandibular. Aynı şekilde alt dudağın, e, lateral kısmında da uçuk olursa gene
Yine submandibular.
Submandibular.
submandibular. Tamam.
Lateral yanağın lateral yanı e, parotid.
Peki. Hı.
Parot parot
Parotid. E, medial iç tarafı submandibular.
Güzel. Güzel. Başka? Arka tarafta da oksipital.
Bir de arkası kaldı zaten oksipital.
Tamam.
Şeyi de anlatayım mı?
Neyi anlatacaksın?
Jugularis interna retromandibulası, osu busu.
Ha, şimdi, e, parotis bölgesini şey yapalım. E, bir gözden geçirelim.
Retro temporalis parotis.
Parotis bölgesi dediğimiz bölge neresi?
Buraya
Yüzde parotis bölgesi dediğimiz bir yer var.
Kulağın önü.
Evet.
kulağın önü kısmı.
Angulus mandibularis.
Aurikulanın ya da tragus'un ön alt kısmı bu bölgeye parotis bölgesi diyoruz.
Angulus mandibulanın orada değil mi?
Neden? Çünkü parotis bezi var.
Parotis bezi var.
Parotis bezi ne bezi?
Tükürük bezi.
En büyük.
Tükürük bezi.
Türkçe halk arasında
Kulak altı.
kulak altı tükürük bezi.
Ha.
Kulak.
Evet. Kulak altı, dil altı, çene altı.
İşte bunlar alttan buraya.
En büyüğü. O üç tükürük bezinin en büyüğü. Şimdi bu bezin, yani niye bu bölge özellikle anlatıyoruz? Tükürük bezi. Yani diğerleri anlatmıyoruz da bunu niye anlatıyoruz burada?
Arterler, venler var.
Geçen ve yapılar var onun üstüne.
İçinde yoğun ve önemli, e, anatomik yapılar var. Bir,
Nervus
Arter.
Facialis.
nervus facialis.
facialis.
Facialis ve
Nervus facialis.
Nervus facialis bezin içine nasıl giriyor?
dalları.
Nereden geldi, nereye girdi?
Üstünden geçerek gidiyor.
Ta kafadan çıkartın bakayım bana.
Ee, Porus acustus externus'tan kanal
Ee, externus, canalis facialis'ten
Porus acusticus externus
Inter.
şey internus.
burası. Heh,
Porus acusticus
internus,
unutmayın.
İnterno.
internus'tan
canalis
Sonra
canalis
facialis,
Girdi.
facialis'e geçiyor.
Canalis facialis.
Canal facialis.
Stylomastoidum'dan çıkıyor.
Foramen stylomastoideum'dan çıktı.
Stylomastoideum.
Çıktı.
Kafayı tamamıyla terk etti. Burada ilk verdiği ne?
Angulus mandibuladan şey girdi.
Auricular temporal.
tem, şey, tem,
Te auricular temporalis.
Auricular temporalis.
Ramus al. Yasin bir saniye dur.
Sustum.